Efendim öncelikle iyi bayramlar diyelim.
Selamlar. Evet. Yurdumuza, tüm İslam alemine, canlarımıza mübarek bayramımız mübarek olsun ve kutlu olsun. Berhudar olsunlar. Sağ olun, var olun.
Siz nasılsınız efendim, nasıl gidiyor? Sevim Hanım'ın yanınızda gördük ama yine Sevim Hanım'ın yanınızda gördük ama yine kaçtı arkadan, yalnız bıraktı.
Efendim, o yine pek görünmek istemiyor.
Bunun sebebi nedir peki Orhan Bey?
Yok yok değil, yani çekilmek istemiyor.
Ekranları sevmiyor.
Hmm.
Olabilir.
Bugün de güzel bir gecedeyiz. Ebru Hanım sahne alacak.
Efendim, Ebru Hanım, evet.
Ebru Hanım sahne alacak bu gecede. Çok güzel bir gece. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, her zamanki gibi çok iyi olacak mutlaka. Ebru Hanım harika. Sağ olsunlar. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Sağlığınız nasıl efendim?
Küçük bir ayağımı incittim ama bir şey değil, sol ayağımı. Ama bir şey yok. Geçiyor, birkaç gün sonra geçer. Azıcık topallıyorum diyeyim. Yani önemli bir şey kesinlikle yok. Sağ olun.
Orhan Bey şunu sorsaydık peki. Eski bayramlarla şimdiki bayramlar arasında fark var mı efendim?
Şüphesiz var. Onları yaşamak güzel bir şey. Orada çok önemli bazı e, olaylar olabiliyordu. O, o da şu, olay derken değerler çok iyi değerlendiriliyordu. Sevgi ve saygı insanları birbirine e, yakınlaştıran ve birleştiren en büyük kavramlar, değerlerdendir. Eskiden bu daha fazla vardı. Daha çok uygulanıyordu. Bayramlar sevgi ve saygıyı pekiştiren günler idi. Çok önemliydi. Hepimiz onu bayramları beklerdik. Esprili günler harikaydı. Şimdi uzun diye anlatmıyorum ama sevgi ve saygı birlik dediğimize son derece yarar sağlar. Toplumumuzun birliği, dirliği için bunlara şiddetle ihtiyacımız var.
Peki şey soralım. Ee, Sevim Hanım'ın devamlı böyle bir fotoğraf çekince bayağı bir gençleşiyorsunuz, genç gösteriyorsunuz. <laughs> Bu konuda devamlı bazı eleştiriler geliyor, bazen de güzel şeyler geliyor. Sevim Hanım fotoğraf çektiği zaman Photoshop yapıyor ya. Siz bu konuda...
Yani Sevim Hanım çekilmek istemiyor olabilir. Herkesin gönlü.
Yok yok, ikiniz birlikte çekiliyorsunuz da Photoshop yapıyor, buna nazaran yorumlar.
O onu ayarlıyor, kendi düzenliyor. O kendine göre çok daha iyi düzenliyor. Bu konuyu iyi bilir. Onun için.
Efendim çok kısa zamanda da seçimler oldu. Bu seçimler hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Hayırlı uğurlu olsun. Halkımız ne derse olur. Atatürk'ümüz ne demişti? Hakimiyet bila kaydı şart milletindir. Yani kayıtsız şartsız milletindir demişti. Şu anda bu oldu. Şu an böyle oldu. Değişik geldi birçok kişiye ama bunlar her zaman olabilecek şeyler. Halkımız ne derse olur. Ben de halkımızın yanında olan biri olarak, devletimizin yanında biri olarak e, bu saygıyı duyuyorum. Önemli olan burada şu tabii, halkımızın da en büyük isteği, hepimizin en büyük isteği ülkemizin, devletimizin çok iyi olması. Ben bu konuda Ülkem için yapılacak ne varsa yapmaya hazırım. Her zaman da yapmaya çalıştık. Neticede ülkemize sahip çıkalım. Dirlik ve birlik içinde olalım. Buna eskiler şey derdi. Vahdeti vücut. Vahdeti vücut demek varlık birliği demektir. Türkiye Cumhuriyeti vahdeti vücut yapıda bir millettir, devlettir. Osmanlı Devleti de öyleydi. Birlik e, çok önemlidir. Birlik bizi daha güçlü yapar. Sorunlarımızı daha iyi hallederiz. Uzun konuya fazla girmek istemiyorum.
Evet efendim. Peki son olarak şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Belediye başkanlığı adaylığını hiç düşündünüz mü?
Ben e, Murat Bey'i çok severim. Onun çok iyi işler yapacağına inandığım için destekledim. Ona bir beste hediye ettim hatta. Çok seviyordum. Ama e, e, hediye ettiğim beste tamamıyla İstanbul'u anlatan bir bestedir. Siyasi kesinlikle hiçbir iması dahi yoktur. Yani ben öyle bir beste yaptım. Onu herkes kullanabilir. İstanbul'un güzelliklerini, değer, değerlerini anlatan bir bestedir. Murat Bey harika bir insandır. Çok başarılı bir insandır. Bir gün yine bu görevlere gelebilir. O her görevi fevkalade yapacak birisidir. Tanıdığım için, sevdiğim için ona bu hediyeyi yaptım ve teşvik ettim. Bunu siyasi olarak yapmadım ben. Ülkem adına yaptım. Böyle başarılı bir insan burada görev yapabilir diye.
Peki son olarak yeni bir albüm, herhangi bir çalışmalar var mı efendim?
Önümüzdeki zamanda hazırlanıyoruz şu anda. Var. On eserden oluşan bir albüm çalışıyoruz şu an.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrar.
Berhudar olun.